Çok ciddi bir şelale formasyonu görebilirsiniz orada. Yani oralar size Dimyat'a, tam Anadolu tabiriyle söyleyeyim, gerçekten Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmanıza neden olabilir. Ha bunun içinde olay olup bittikten sonra bana bundan bir sene sonra ya abi işte şu kağıt işte bu kadar gitti falan diye gösterebilirsiniz. Ama inanın ki eğer piyasadaki bu çalkantı devam edecekse siz bana beş tane şirket gösterirsiniz. Ya keşke alsaydım dediğiniz, ben size iyi ki almamışım diyeceğiniz ya da dediğiniz elli tane şirket gösteririm. Onun için burada yatırımcı olacaksak endeksin gelmiş olduğu seviyeyi, ucuzluğu da hesaba katarak bu arada. Yani bunun şöyle olması lazım. Senin artık endeks kağıdı almaman için endeks kağıtlarının belli bir yere kadar gelmiş, artık yan tarafta diğer sektörlerde ya da endeks dışı hisselerde bir getiri arıyor olman lazım. Ucuzluğun daniskası burada oluştu zaten. Şimdi dolayısıyla daha sağlam da en azından akşam seni rahat uyutacak bir hisse senedini ben kişisel olarak onu tercih ederim.
Evet.